Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation oynayacağız. Yani G T A beş. Şöyle görebilir misiniz? Yok, biraz daha geri alayım. Biraz daha geri ayarlayayım. Yok. Arkadaşlar kamerayı bir de sabitlemem gerekiyor. Bunu sabitleyeceğim. Tuvalet kağıdı, fakiriz valla. Oğlum. Bu kilot değil ha. Şort. Heh. Böyle görebiliyorsunuz değil mi? Evet. Telefonu açtık ama telefonu kapatmamız gerekiyor. Oğlum o Minecraft bloğu muydu? Çok benziyor Minecraft bloğuna ya. Minecraft'ta mıyız? G T A'da mıyız? Belli değil. Bu arada bu da benim karakter. Siz gelmeden önce ben şeyi de almıştım. Michael'ı. Bakın burada Michael var, burada Franklin var. Ben şu anda Franklin'im. Bir sürü bombam var burada. Keskin nişancı tüfek bile var. Bıçak bile var. Bomba bile var valla. Arkadaşlar bir araba çalalım hemen. O şu otobüsü çalacağım. Dur bakayım. Aa! Lan utanmadan gidiyor bir de. Gel oğlum. Işıklar ya, ışık var. Ay kadar şanssızım. Burada çok boktan bir araba geldi şimdi de. Arkadaşım güzel bir araba gelsin be. Aha, bizim arabanın aynısı ama olmaz. Oo, bir yerlere çıkarız bununla. Al al al. Lan bunu değil. Al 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 al. Al abicim. Abim sen arabada ne yapıyorsun? Abim sen arabada ne yapıyorsun? Allahu Ekber. Allah abim. İnsan. Ha. Oğlum buranın çıkışı nerede? Şuradaymış.
Don't fight it. Surrender to it. It's much easier.
Ben malım bu arada.
Let's keep it classic here in Los Santos, the land in which nothing
Bu arada dünyanın en kötü param var bende. Nereye gidelim? Hiçbir yere gitmek.
decomposes. Not the music, not the buildings, not the cars, certainly not the people.
Şöyle camı kıralım da bir şey olur falan.
They've got so much plastic in them, they'll be around for twenty thousand years.
Allah! Oğlum polis arabası var.
Anything worth my life is worth a fight.
Çalalım mı?
I'm free by
Çalmak isteyenler şu anda yorumlara yaz. Allah, polis var. Kovalamaca sürüyor. Oğlum bu şerif mi polis mi? Şuradaki polislere baksanız da ama polisler var. Birini kışkırtıp Los Santos müşterisi gibi yapacağım kendime. Şimdi arabayı şöyle bir park edelim. Vallahi böyle inmek istedim. Şimdi şunu... Aa bak bunlar çok kötü gözüküyor. Ne oluyor oğlum?
Would you open your damn eyes?
Ne oluyor lan, bunlar çok korkak çıktı. Aha bak. Lan. Adamda yirmi... Oğlum on dolarımız var. Şimdi kaç dolarımız var? Adam bayağı zenginmiş. Bu videonun amacı para toplamak olsun, tamam mı? Ne oluyor lan? Abi araba bir resmine gideyim.
I'm in a band. Makes me cool.
Carry on.
Hello. Hello my friend. Buraya girebilir miyim? Ya giremem. Arkadaşlar ben bir şey buldum. Videoyu başlatmadan önce.
Why I became a cop.
Helikopter çağırma kodu varmış.
Carry on.
Ay çok pardon.
You don't submit to me.
Cope.
Vurayım mı? Vurayım mı? Vurayım mı? Vurayım mı? Tamam vur. Öleyim ya. Öleyim gitsin be. Öleyim gitsin be. Öleyim gitsin. Şu an size ters gözükebilir ama Wasted yazıyor. Wasted. Size çok ters gözükebilir. Canım PlayStation.
Çöp kovasını tekmeleyeyim mi? Oğlum tekmeli. Ey, değdi çöp kovasına. Aa, sağlık çantası gördüm. Bu lazım olur. Oğlum ben niye sağlık çantasını vurdum az önce? Koş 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 koş.
You're coming to church with me. Mm-hmm. Hi there. Hey, girlfriend.
Ben bu arabayla bir güzel araba bulacağım. Ya da bulamadım. Lan araba yok mu? Koskoca şehirde bir tane araba bile yok ya. Rezalet. Kötü puan. Bu arada Franklin'e güzel bir tıraş yaptım. Franklin. Arkadaşlar kendimi kel yapacağım şimdi.
That is fucked up.
Ama ilk önce haritada seçmem gerekiyor. Makas resmi olacak. Tek şurada var herhalde. Yok, buralarda var. En yakın makas yeri. Aa, şurası. Yani makas dediğim berber burası. En yakın berber burada. Hadi gidelim. Oy! Bak en sevdiğim Los Santos müziğini açacağım şimdi. Güzel. Bugün de güzel müzikler geldi. Los Santos adam. Rockstar Games adam. Hava gava otobüs. Aa, bu müziği biliyor musunuz? Ben biliyorum. E hava gaga gerekin oray. La evimizin oraya mı geldik? Abi ben bir şey yapmadım ki size. Evet, berbere geldik. Abuzi. Burada mı giriliyor? Yok, burada giriş bile yok.
I guess that's the menopause acting up.
Aha, giriş burada.
Ballers is your
Selamun aleyküm kardeş. Ben bir tıraş isterim.
What do you have in mind?
Kardeşim ben bir tıraş istiyorum. Bu ne? Oy! yüz elli dolarmış ama bu biraz güzel. Bu ne? Bunu seçeyim mi? <laughs> Başka? Bu bizim orijinal saçımız. Yok. Bu ne oğlum?
Kötü. Bok gibi hem de. Bu ne oğlum? Bu biraz güzelmiş. Oğlum yıldızlı saç mı olur? Lan bu ne? Oğlum. Aa bak bu bizim normal saçımız. Oğlum. Bak en güzeli bence bu. Ama yüz elli dolarmış. Öf, paramız yok ki. Bu ne oğlum, kel çıktı. Sakallara bir bakalım. O sakalsız biraz güzel. Sakalsız olsun abi, yirmi dolarmış. Ya paramız bitecek. Lan bu videonun amacı para toplamak değil miydi? Boş ver gitsin ya.
Thanks for stopping by.
Thank you, power.
The original covenant shit original.
Agalar selam.
Old-fashioned way.
Is that right?
You got some kind of problem with me, son?
Oğlum. Lan ben bir şey yapmadım.
I'll duck these nuts.
Lamar kardeşimi aramam lazım benim.
And don't forget it.
Lamar kardeşim. Yardımına ihtiyacım var. Lamar kardeşim.
Hey, homie, wanna hang out, man? Fucking punk. Your mama ain't.
Lamar gelsin.
Cool, homie.
Lamar gelsin. Oğlum ben...
You're fucking with an O
Lan ne yaptım ben? Lan ben ne yaptım? Aa, yardım edin. Lan hala geliyorlar.
Shut your motherfucking mouth.
Oğlum ne yaptım ben size? As. Silahımı göstereyim mi şunlara?
Shit! Damn!
Ben mermi doldursam acaba mermi.
I'ma beat that ass. What's up? These devils?
Şöyle silah. En yakın silahçı neresi? En yakın silahçı. Şurası, burası biraz uzak. En yakın silahçı burasıymış. Neden taksiyle gitmiyoruz söyleyeyim mi size? Çünkü taksiyle gidince hani ışınlanıyoruz ya. İki kere X'e basarsak. İki kere X'e bastığımız için, yani iki kere X'e bastığımız için için değil de iki kere X'e basıyoruz ya, ışınlanıyoruz ya. Aslında taksici, bak şu enayi tak, taksici bir yerlere çarpıyor, sonra polisler bize basıyor. O yüzden taksiyle gitmiyorum. Hem taksiyle para da vermiş oluyorum. Bu yüzden arabayla gidiyorum. Ya kardeşim oraya gidecek yolumu bulmuş.
I'm tired of hearing about damn austerity. They gonna cut the money on me?
Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar.
I was wondering if you'd be back in again.
Manitayı paparazzi gibi yakala. Oğlum ben bunları işaret.
Listening to you and those two friends of yours bantering back and forth, it was so cool. It was like I was in a movie or a music video or something.
Evet, benim silah neredeydi?
Man, what are you talking about?
Benim silah, benim silah, benim silah.
I love the hip hop. P T Jackson, M C Clip.
That ain't real hip-hop.
No, no, of course not. I mean, what would I know? I barely exist outside this store.
La oğlum benim silah şuradaydı.
I've read a lot of books on gangs, you know.
R P G'ydi de oğlum, bende R P G var ki niye?
Thanks for stopping in.
Dışarıda kıyamet kopuyor bu. E, bunun mermisi nasıl dolduracağız? İsmi de bunun. Bende olan silahlar hangisi? İyi bari bomba, bomba alayım birkaç tane.
Be good.
Oğlum çok pahalıymış.
I'm out of those, unfortunately. We're still waiting on a new
Oğlum dışarıda kıyamet mi kopuyor? Ne oluyor?
You going to hell. No count asshole.
İçeriden savaş çıkıyormuş gibi geliyor da.
Getting away the whole damn T V is fucking garbage.
Lan küfür etme.
Now,
Şöyle bir tokatımı yapıştırırım ha.
move your ass! What?
Gel lan seni de keskin nişan tüfeğimle bir vurayım.
Are you kidding?
En keskin nişancı tüfeğim tırı vurdum. Polisleri de bunun gibi vuracağım ha. Gelin lan adamsanız. Adamsanız gelin lan. Adamsanız gelin. Ya da kaç git. Enes Batur kaza yapayım mı? Abi beni tanıyamazlar herhalde. Çünkü e, gördüğünüz gibi ok işareti böyle. Böyle hani şurası var ya. Şurası. İşte orası siyah olunca beni göremiyorlar. Yandan geçersen bile göremiyorlar. Bak gittiler. Polis bozuntusu yok. Ne yapıyorsun hıyar?
Arkadaşlar bu videoyu sizin için uzun yapabildiğim kadar uzatacağım. Arkadaşlar bu arada kameraya lazer sıkıyorum. Neyse boşver gidelim. Bak işte fake atacağım adamlara. Atamadım. Üstten mi gidelim alttan mı gidelim? Oo, o bidi bidi garamela debedi dela bir battık dimlattık bitti de geldik bitlendik. Ama oğlum Lamar bize bir şey yazmış. En, en Türkçe çevirimi sizin için. En son yatıyordum ve sen bana mesaj gönderdin. Sen küfür var. Sen beepsin. Tonya. Tonya. Jimmy. Lamar. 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 Michael. Stadium araba marka. O üst açılan araba vardı. Aa! Arkadaşlar gelin sizlerle şimdi bir Michael'a dönüşelim. Silahı döneyim de polise şikayet etmesinler. Acaba Michael ne yapıyor? Çok merak ettim. O biraz yakınmış. Biraz. Arkadaşlar. E sağ olun arkadaşlar, deprem oluyor. Aa, aa. Şaka değil mi? Yediniz. Bu bize Michael baba. Adamın bir kuruşu bile yok. Michael zengin düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. yirmi sekiz doları var. Ama uzun zamandır biz Michael'a dönüşmüyorduk ha. PlayStation bile Michael oldu. Arkadaşlar arabayı aşağı atacağım. Ya da ben de gideceğim. Has. Allahu Ekber. Oğlum arka kapı açıldı. Kırıldı.
Allahu Ekber. Ya da Franklin daha iyi. Arabam gitmiş. Kim aldı lan arabamı? O zaman ben de tırla gideceğim. Hayır, tır da gidiyor. Ne yapacağım gereksizlere? Ya da çalmayayım, vazgeçtim ya. Oğlum bu kadın mı erkek mi?
Would you open your damn eyes?
Oğlum o nasıl bir hızdı? Sıfır dolar var enayi. Ambulans geliyor. Lan ambulans oraya mı gidiyor? Aha! Şuna çık bakayım aslan.
Oh, shithead!
Aa!
Screw this.
Bin lan arabaya, git oğlum. Ne trafiği bekletiyorum ben? Ne trafiği bekletiyorum? Yar. Ya düştüm. Allah belasını vermişsin ya. Ambulans, ambulans. Ambulansı tekme atacağım. Bitti bu kadar. İyi mi? İyi mi?
Don't die on me!
Ah, we lost him. Oh, okay, whatever.
Ne oldu oğlum?
No big.
İyi misiniz?
This is why I drink.
Öldü mü? Öldü mü? <laughs> Öldü mü? Hapishaneye gideceğim diye oğlum. Eee cenaze işlemini başlatalım mı?
That was depressing.
Tamam.
Yeah, tell me about it.
Ben cenaze işlemine başlatayım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan bu kaldı. Hanginiz öldürdü? Suç ortakları sizsiniz.
Dickhead, I'm talking right here.
Sen mi öldürdün?
You know who you talking to? I'm a lawyer in the court and a thug in the
Sen ona çok benziyorsun.
I'm the
street.
Sen mi öldürdün?
rug guy. Let's fucking go then.
Sen de benziyorsun. Sen mi öldürdün? Senin amın sen mi öldürdün? Lan. Kardeşinizi kim öldürdü lan?
Whoa.
Hey, up, man.
It's gonna be a beautiful weekend.
Delirdim lan! Delirdim! Delirttiniz beni! Delirttiniz! Deli oldum sizin yüzünüzden. Delirdim ulan! Oğlum ne oluyor? Delirdim ulan sizin yüzünüzden. Delirttiniz beni lan G T A'da. Bu videoda kaç kere öleceğiz? Kaç kere para harcayacağız ya? Ne kadar kalmış? elli altı dolar mı? Oğlum biz ne yaptık? elli altı dolara yükseldi. If the world is ending, I wanna be next to show. Yok, t-shirt. Ooh. If the frying is over. Arkadaşlar bir videonun sonuna da geldik. Videomu like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atın. Sağda ve solda iki tane video var. Tıkla tıkla. Abone ol yoksa gece üçte vallahi evini basarım senin de. Seni görüyorum bak, vallahi evini basarım senin. Sonra pat diye ölürsün, pat diye ölürsün ha. Bak şimdi. Görüyor musun? Buradaki bütün silahlarla sana evine basarım. Den den diye öldürürüm. Adam ol. Videoma like at. Arkadaşım Sigma Baba Pro otuz birin altmış altı abonesi vardı en son herhalde. Benim niye kırk abonem var? Ha? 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 yirmiden fazla videom var. Hala abone olmuyorsunuz ya. yirmi ondan fazla videom var. Arkadaşlar yirmi dört dakika, hatta yirmi beş dakika olmuş. Ne oluyor oğlum? Lan kadına bakıyor. Sapık. Burada ben bir şey bakmıyorum.
Lan bu Franklin sapık mı lan?